Herkese merhaba. Bugün pfSense sanal makine kurulumu ve alias web sitesi engelleme komutlarının yapılışını göstereceğim. Öncelikle VMware programına giriyoruz. VMware'dan Windows'umuz buradan açık. Biz buradan File diyoruz. File hemen düzeltiyorum. New Virtual Machine'e geliyoruz. Buradan Next seçiyoruz. Biz browser'dan ben pfSense'imi burada masa üstünde kullanıyorum. Seçiyorum bunu. Buradan bir isim verebiliriz. Ben buna PFF diyeyim en basitinden. PFF kurmuşum önceden, çalışmışım bunun için. PFD diyeyim ben buna en fazla. Next diyorum. Bunlar 20 GB diyor. Buradan geliyorum. Birinci adaptörüne netsa. Ben bunu bridge modu alıyorum. Ya bu custom yani 0 da olabilir. Birinci bacağı böyle. İkinci bacağı için Add'e basıyorum. Network adaptöre geliyorum. Finish diyorum. Buradan ikinci adaptörü de custom VRNet 3 veriyorum. Çünkü Windows'un da VRNet 3'tü. Onu göstereceğim hemen şimdi. Finish diyorum. Bu açılıyor. Hemen buraya geliyorum. Buradan Windows'a gelip sağ tık yapıp Settings'e geliyorum buradan. Settings'te bunu VRNet 3'tü çünkü. Burada da VRNet 3 400 böyle seçmişim. Hemen pfSense'e geliyoruz. pfSense şu anda kendini rebootluyor, açıyor şu anda. Accept diyoruz. Buradan install pfSense var. Buradan istersek yükleme yapmak için, kod yapmak için, kod yazı yazmak için bunu seçebiliriz. Ya da bunu seçebiliriz. Bizim işimizi gören install pfSense. Buradan gelip Türkçe klavye seçmeliyiz. Türkçe klavyeye geliyoruz buradan. Aşağılarda Türkçe klavye, Türkçe klavye. Çok önemli değil aslında ama biz yine de başka şeyler de seçebiliriz ama biz Türkçe Q klavye seçiyoruz. Buradan BIOS için BIOS boot method seçiyoruz. Yükleniyor şu an program. Kendini yüklüyor.
Bize bir ekran geldi burada. Manual Modification diyor. Biz bunu yes ya da no diyebiliriz. Biz no diyoruz. Reboot diyoruz. Reboot diyor kendini şu anda. Biraz hastayım. Boğazım biraz, sesim az kısık gelebilir şey olabilir ama kusura bakmayın tekrardan. Burada sistemin kendini yenilemesini bekliyoruz. İnternet dolayısıyla şu anda resolve'liyor şu an. Resolve'ledikten sonra karşımıza iki seçenek çıkacak. LAN ve WAN bacakları çıkacak. Clock dedi. Onların yapılandırmasını yapıp IP atayacağız onlara. Atadığımız IP'leri de Windows sanal makineden sisteme girip alias kullanımını göstereceğim sizlere. Şu an LAN bacağı gözükmüyor. Şey pardon, WAN bacağı gözükmüyor şu an bende. LAN bacağı gözüküyor. İlk önce size şunları göstereyim ben. Buradan hemen Ctrl Alt yapıp çıkıyorum. Hemen Ctrl Alt yaptım, çıktım buradan. Buradan SSH only diyor. Set interface IP address diyor. Bizim ilgilendiğim kısım set interface IP address. İlk önce WAN bacağına IP adresi atayalım. Buradan 2'yi seçiyoruz, hemen düzeltiyorum.
Buradan 2'yi seçiyorum. Bir daha ben şey yapıyorum. Numlock. 2'yi seçiyorum. Biz şu an diyor ki WAN bacağını mı değiştirmek istiyorsun, LAN bacağını mı değiştirmek istiyorsun? Biz WAN bacağını değiştireceğimiz için 1 seçiyoruz. Buradan No'yu seçiyoruz. IP adresi gir diyor. Ben IP adresine 192 168 0.252 diyorum. Burada 1 ve 32 arasında sayı seçmemi istiyor. Ben 24 diyorum buna. Burada buraya enter diyorum. Buraya no diyorum. Tekrar IP adresini diyor. 192, hemen düzeltiyorum. 168.0.252 diyorum ben bunu tekrardan. Boş. Buraya da no diyorum. Şu an 0252 geldi. Şimdi LAN bacağını da değiştirelim. Set interface diyor. Biz 2'ye basıyoruz tekrardan. Diyor ki WAN bacağı mı LAN bacağı mı? Biz tekrardan LAN bacağını değiştireceğimiz için LAN bacağını seçiyoruz. 2'ye basıyoruz. Buradan IP adresi gidiyor. Ben 192 168 buna 5.1 diyorum. Hemen diyor şu 5.1 değil. 7.1 diyorum buna. 1 ve 32 arasında sayı seçmemi istiyor şu anda tekrardan. 24 diyorum buna. Şu an buna enter diyorum. Tek IP adresini yazıyor. 192 168 7.1. Hemen düzeltiyorum bunu. 7.1. 7. Şunu düzeltiyorum. 7.1. Buradan 192 168 7.1 tekrar yazıyorum. Bunu no diyorum. Buna da no diyorum. Kaç açıyorum. Şu an kendini redirectladı ve 7.1 geldi karşımıza. Şimdi Ctrl Alt deyip buradan çıkıp Windows'umuza geliyoruz. Windows'ta geldikten sonra buradan denetim masasına geliyorum. Denetim masasına geldikten sonra AV Ethernet kısmı, AV paylaşım merkezine geliyorum. Ethernet 1'e geliyorum. Özellikler. İnternet protokolü sürüm 4 TCP olarak. Ben bunu önceden yaptığım için bunların önceden değiştiriyorum hepsini şimdi. Bunların hepsini değiştiriyorum şu an.
192 168 7 nokta, buna IP adresine 2 veriyoruz. Ona gelip 7.1 veriyoruz. Buraya geldikten sonra IP adresini diyor. Yani <clears throat> DNS sunucular için Google'a girmemiz için 7.1 verdik buna da. Ağ adresini değiştirmek ister misin? Kaydetmek istiyor musun? Evet diyoruz. Kapatıyoruz burayı. Ayrıntılara geldiğimizde bunu kaydetmemiş. Tekrar yazıyoruz. Bunu kaydetmemiş. 7 yapıyorum. Tekrardan düzeltiyorum. Kapatmışım şöyle. 7.1. DNS sunucularına da buraya gelip 7.1 verdim. Tamam diyorum. Evet diyorum. Tamam diyorum. Burada ayrıntılara geliyorum. IP'yi vermişiz. IP almış. Kapatıyorum burayı. Bağlanma talebi geldi. Kabul ediyorum. Çarpıya basıyorum. Buradan geliyorum Microsoft Edge'e. Buraya yazıyorum 192 168.7.1 diye yazıyorum. Geldi. Gelişmişe geliyorum. Devam edin diyorum. Geldim. Sisteme girişimi tamamladım. Şimdi sisteme giriyorum. Admin atıyorum. Shift'e bastım. Şifremiz de pfSense olacak şu anda. pfSense. Sisteme girişimi yaptım. Bunu şimdi de eliyorum. İlk önce şu anda alias kullanımı yapacağımız için firewall alias'a geliyorum. Buraya add tıkladıktan sonra isim veriyorum. Ben buraya Stop block diyorum. Buraya geliyorum. Buraya ya da Instagram değil de şöyle yapalım. Ne yapalım? Buraya Google ya da buraya Twitter, yani X yasaklama diyelim.
www.x.com.tr diyoruz. Buradan IP adresine geliyoruz. www.x.com.tr yazıyoruz. Buradan bir tane daha yazıyoruz. www.x.com.tr yazıyoruz. Şöyle gelelim. X yasaklama diyorum. Şu anda geldi. Apply Change diyoruz. Bundan sonra Firewall'a gelip Rules'a geliyorum. Buradan LAN bacağını değiştireceğim için LAN bacağına geliyorum. Buradan add diyorum. Buradan black seçiyorum, blue seçiyorum. Yine IP LAN'ı değiştireceğim IPv4. Buradan TCP, UDP seçiyorum. Seçtikten sonra buraya geliyorum. LAN adresi seçmem lazım zaten. Burada LAN adresi seçiyorum. LAN adresi seçtikten sonra burada destination diyor. Destination'dan en iyi değil de buradan geliyorum. Tekrardan LAN adresi seçiyorum. Adres seçtikten sonra buraya geliyorum. Biz x.com yaptığım için burada çıktı zaten. Save diyorum. Şu anda application diyorum. Şu anda internete çıkmamız lazım. İnternete çıkmamız için şu an başarılı bir şekilde yaptım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.